İyi akşamlar sevgili izleyiciler. Hayata ve insana dair ne varsa yaşanacak, her konu ve görüşün açıkça, özgürce tartışılıp konuşulduğu program Açık Görüş'e hoş geldiniz.
Türkiye'nin Ekseni isimli bir kitap yayınlayarak toplumdaki yerleşik bir dolu tabuları yıkan Cevat Öneş, ilk kez bir yerel kanalda görüşlerini açıklayacak.
Genel anlamda tartışılması ve gelecek nesillere e, doğru bilgilerin aktarılması gerekir diye söylüyor.
Televizyon kanalları ve yazılı basın tarafından sürekli görüşlerine başvurulan, röportajlar yapılan ve demokrat kamuoyu tarafından yakından takip edilen son günlerin popüler insanı, bir dönem Milli İstihbarat Teşkilatı'nda önemli görevler üstlenmiş olan Cevat Öneş, görüşlerini Bodrumlularla ilk kez paylaşacak.
Bodrum'a gelenler aklını burada bırakıp gidiyorlar.
Doğru.
Siz de daha önce gelip gitmelerde sanıyorum aklınız Bodrum'da kaldı.
Doğru, güzel ifade.
Türkiye'nin içinde bulunduğu sosyal, siyasal ve ekonomik durum, kangren haline gelmiş terör ve Kürt sorunu, Yüksek Askeri Şura kararları, devam eden Balyoz ve Ergenekon davaları, bölgemizde yaşanan sıcak gelişmelerle ilgili tüm konuların konuşulacağı programı Cuma akşamı saat yirmi bir otuzdan itibaren izleyebilirsiniz.
Ee, sevgili e, Oral Cevat Şakir'in e, söylediği bir söz var. Yani Bodrum'a gelenler aklını burada bırakıp gidiyorlar.
Doğru.
w w w nokta kent t v nokta net adresinden canlı ekranı tıklayarak internet üzerinden de izleyebileceğiniz Açık Görüş programına sizler de mail atarak katılabilir, soru ve görüşlerinizi iletebilirsiniz.